Herkese selamlar, ben Arsenik. Bugün Oscuri Roleplay için yapılmış olan pet sistemini sizlere tanıtacağım. Şimdi şöyle bir oyuna dönelim. Burada petlerimiz, daha doğrusu evcil hayvanlarımız market üzerinden satılıyor. Slash market veya F10 üzerinden ulaşabilirsiniz. F10 üzerinden böyle ulaştığınızda da geliyor. Burada siyah pitbull, gri pitbull, beyaz pitbull, Alman kurdu, husky, Rottweiler var. Ben şimdi beyaz pitbull alıyorum kendime. Tam olarak ekleniyor üstüne. Sonrasında envanterden üstüne tıklıyorum. Buradan isim veriyorum ise. İsmi ne olsun? Ozan olsun. Tamam. Ozan ve Ömer olsun. O kadar olmuyor. Şöyle yapalım. Ozan Ömer yapalım. Şimdi pedimiz burada gördüğünüz gibi. Bunun üstüne sağ tıkladığınızda beni takip et, kontrol, yemek su ver, su ver, bir de kapat var. Beni takip et diyerek takip ettirebilirsiniz kendinizi. Kontrol et diyerek de numlock tuşlarından kontrol ettirebilirsiniz. Şimdi beni takip et dediğimde beni takip edecek. Ben durduğumda ona sağ tıkladım, burada kal dediğimde burada duracak. Kontrol et dediğimde kontrol etmektesiniz diyor. Şimdi numlock tuşlarından hayvanımızı, evcil hayvanımızı kontrol ediyoruz. Ömer yanıma gel. Şimdi mesela bak 8 tuşuna basıyorum, öne gidiyor. 5'e gidiyorum, bana vuruyor. Ya daha doğrusu istediğiniz kişiye bak. Arkadaşın yanına getiriyorum, sonra 5'e basıyorum. 5'e spam atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşı dövüyor. Canı falan da gidiyor. İstediğim bir yere koşturabiliyorum. Tabi biraz zor oluyor bunun etkileşimi. Biraz sapıtıyor. Biz yana gidelim. Biz yana gel. Buradan üstüne tıklıyoruz tekrar. Kontrol bırak diyoruz. İster chat üzerinden kontrol edin hayvanı, ister panel üzerinden kontrol edin. İşte mesela gel Ozan Ömer diyeyim. Mesela geliyor şu an gördüğünüz gibi takip ediyor. Yuvarlan Ozan Ömer diyeyim mesela. Yuvarlanıyor. Bu şekilde otur Ozan Ömer yazıyorum. Mesela oturuyor gördüğünüz gibi. Pet sistemi bu şekilde hayvanınızı yanınıza getirmek için /getpet yazarak hayvanınızın ID'sini giriyorsunuz. Burada tasma ID'si var. Tasma ID'si mesela 237'ymiş. 237 diyorum. Gördüğünüz gibi hayvanı yanıma çağırabiliyorum. Interiorlarda bunları kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.